Herkese merhaba. Gelin bugün hep birlikte eğitimde belki de en çok gözden kaçırdığımız ama en temel konulardan birine bakalım. Öğrencinin doğasını anlamak. Ah, şu meşhur soru. Veli toplantılarında, evde ders başında. Neden bu çocuğun notları yükselmiyor? Kim duymadı ki bu soruyu? Ve ne yazık ki bu soruyla başlayan konuşmaların sonu genelde pek iyi bitmiyor. Öğretmen için bir tükenmişlik, aile için bir hayal kırıklığı ve en kötüsü de çocuk için bir yara oluyor. Peki ya sorun çocukta değilse? Ya sorduğumuz sorunun kendisi yanlışsa? Belki de asıl mesele notları nasıl yükselteceğimiz değil, çocuğun içindeki o doğal öğrenme arzusunu, o merakı nasıl canlı tutacağımızdır. Çünkü unutmayın, yanlış bir soruya doğru cevap veremezsiniz. Ve işte bu alıntı. Eğitim sistemimizdeki durumu ne kadar da acı ama bir o kadar da komik bir şekilde özetliyor, değil mi? Bir balığa uçmayı öğretmeye çalışıp sonra da başarısızlığından yakınmak. Düşününce tam da bu yapılıyor aslında. Bu metafor sistemin en temelindeki bir varsayımı sorgulamamızı sağlıyor. Sanki her çocuk aynı yoldan gitmek zorundaymış gibi. Şöyle bir dürüstçe bakalım, günümüz eğitim sistemi ve o bitmek bilmeyen sınavlar neredeyse tamamen tek bir şeyi hedefliyor: bilgi odaklı meslekleri yapacak insanları seçip ayıklamak. E, bu da doğal olarak şöyle bir yanılgı yaratıyor, sanki başarıya giden tek bir yol varmış gibi. Mesela hatırlıyor musunuz liseden o meşhur konuyu, dokuzuncu sınıf coğrafya, jeomorfoloji haritaları. Şimdi dürüst olalım, bazılarımız için bu gerçekten de büyüleyici bir dünya olabilir. Dağlar, ovalar, kayalar. Ama peki ya haritalarla, kayalarla hiç mi hiç ilgisi olmayan bir çocuk için? O bilgi ne ifade ediyor? İşte sistem tam da bu noktada çatlıyor. Bu soyut bilgiden keyif alanları ödüllendiriyor, diğerlerini ise hemen ilgisiz ya da motivasyonsuz damgasını vurup adeta oyunun dışına itiyor. Peki, hep sorundan bahsettik. Gelin şimdi de bakış açımızı değiştirelim. Çocuğu değiştirmeye çalışmak yerine bir anlığına durup onu anlamaya çalışsak ne olur? İşte bu noktada öğrencileri anlamak için harika bir metaforumuz var. Düşünün ki temelde iki farklı yönelim var. Bir yanda bilginin kendisine aşık, onu biriktirmekten keyif alan kütüphaneci tipi. Diğer yandaysa o bilgiyi alıp bir şeyler yapmak, bir şeyler üretmek isteyen inşaatçı tipi. Ve bu iki mizaç birbirinden tamamen farklı iki dünya demek. Ve işte en kritik nokta da burası. Bahsettiğimiz şey bir mizaç meselesi. Yani doğuştan gelen o çocuğun çekirdeğini oluşturan bir yapı. Bu sonradan seçilen bir yol ya da düzeltilmesi gereken bir davranış problemi falan değil. Hayır. Bu onun ta kendisi, onun özü.
Pekala, hazırsanız dalalım o zaman bu konuya. Gelin önce kütüphanecinin zihin dünyasına bir yolculuk yapalım. Yani bilgi odaklı öğrencimizi daha yakından tanıyalım. Kütüphaneci tipi öğrenciler için bilgi adeta nefes alıp vermek gibi bir şey. Sadece tek bir alana değil, akla hayale gelmeyecek her konuya karşı inanılmaz bir merak duyarlar. Bir konuyu öyle üstünkörü geçiştirmek onlara göre değildir. İşin mantığını, kökenini, o neden sorusunun cevabını bulana kadar rahat edemezler. İşte tam da bu yüzden bir konuyu anlayamamak onlar için sadece bir zorluk değil, aynı zamanda ciddi bir stres ve kaygı kaynağıdır. Çünkü notlar zamanla kimliklerinin bir parçası haline gelmiştir. Sanki içlerinde bir ses sürekli fısıldar gibidir. Benim değerim ne kadar anladığımla, ne kadar bildiğimle ölçülür. İşte bu yüzden de aldıkları kötü bir not onlar için sadece bir rakamdan ibaret değildir, adeta kişisel bir yetersizlik kanıtı gibidir. Peki onları en çok ne mi mutlu eder? Zihinlerinin o karmaşık düşünce dünyalarının görülmesi ve takdir edilmesi. Şimdi de kütüphaneden çıkıp atölyeye geçelim. Yani eylem odaklı öğrencimizin inşaatçının dünyasına bir göz atalım. İnşaatçı mizaçlı bir öğrencinin zihnindeki o sihirli soru şudur: Tamam da ben bu bilgiyle ne yapacağım? Onlar için bilgi bir amaç değil, bir araçtır. Eğer o bilgiyle bir şey tamir edilebiliyorsa, bir sorun çözülüyorsa, ortaya somut bir şey çıkıyorsa değerlidir. Yoksa soyut teoriler, felsefi tartışmalar, bunlar onlara tamamen zaman kaybı gibi gelir. Bu yüzden uzun ders anlatımları yerine kalkıp bir şeyler yapabilecekleri, tabiri caizse ellerini kirletebilecekleri atölye çalışmalarını, deneyleri, projeleri çok daha fazla severler. İnşaatçının değer algısı da tam olarak burada yatıyor. Bir şeyi tamir ettiğinde, ortaya somut bir ürün koyduğunda veya fiziksel bir zorluğun üstesinden geldiğinde kendini değerli hisseder. Evet, kötü notlar tabii ki onların da canını sıkar ama bir kütüphaneci gibi benlik algılarını yerle bir etmez. Çünkü onların dünyasında asıl kıymetli olan şey ne bildikleri değil, ne yapabildikleridir. Takdir edilmek istedikleri yer zihinleri değil, o maharetli elleri ve becerileridir. Şimdi resme çok çok önemli bir katman daha ekleyelim. Bazen bir öğrencinin gerçek mizacı bir kamuflajın altına gizlenmiş olabilir. Bunun sebebi geçmişte yaşadığı zorluklar, belki travmalar veya sürekli anlaşılamamaktan kaynaklanan bir güvensizlik olabilir. İşte bu kamufle olmuş öğrenciler kendilerini korumak için adeta görünmez bir kalkan geliştirirler. Ve bu bizi en tehlikeli yanılgılardan birine getiriyor, okula ilgisiz her çocuğun altında illa da psikolojik bir sorun aramak. Evet, bazı öğrenciler gerçekten de duygusal zorluklar yaşadığı için kendini kamufle edebilir. Ama bir inşaatçının jeomorfoloji haritalarına olan ilgisizliği bir sorun değil, mizacının en doğal sonucudur. İşte bu ikisi arasındaki o hayati ayrımı yapabilmenin tek bir yolu var, güvene dayalı bir ilişki kurmak ve yargılamadan gözlemlemek. Peki, tüm bu tabloya baktığımızda bize, yani ebeveynlere ve öğretmenlere düşen görev ne? Cevap aslında çok basit. Onları değiştirmeye çalışmak değil, kim olduklarını anlayıp özlerini beslemek.
Burada uymamız gereken temel ilke tek bir kelimede gizli: kabul. Amacımız bir inşaatçıyı zorla kütüphaneciye dönüştürmek ya da bir kütüphaneciyi atölyeye kilitlemek olamaz. Yapmamız gereken tek şey onların zaten kim olduğunu anlamak ve bu doğal yapıyı desteklemek. Peki bunu nasıl yapacağız? İşte size üç basit ama bir o kadar da güçlü adım. Birincisi, güvenli bir ortam yaratın. Yani çocuğun kendini olduğu gibi yargılanma korkusu olmadan ifade edebileceği bir alan açın. İkincisi, yargılamadan gözlemleyin. Amacınız onu bir kalıba sokmak değil, onun eşsiz doğasını bir kaşif gibi merakla izlemek olmalı. Ve son olarak üçüncüsü, doğal ilgilerini onaylayın. İster kitaplara gömülsün, ister motor parçalarına. O tutkuyu görün, takdir edin, destekleyin. Bu onların kendilerini değerli hissetmeleri için atacağınız en önemli adımdır. Ve şunu lütfen asla unutmayın. Bir çocuğu uymadığı bir kalıba sokmaya zorlamak sadece onun öz saygısına zarar vermekle kalmaz. Aynı zamanda aranızdaki en kıymetli hazineyi, yani size olan güvenini de paramparça eder. Ve şimdi bu soruyu dürüstçe kendinize sormanızı istiyorum. Çocuğunuzun ya da öğrencinizin hayatında hangi rolü üstleniyorsunuz? Bir balığa uçmaya öğretmeye çalışıp sonra da neden kanatların yok diye sorgulayan kişi mi? Yoksa onun bir balık olduğunu kabul edip okyanusta daha iyi, daha mutlu bir yüzücü olması için ona alan açan, ona destek olan kişi mi? Unutmayın, seçim sizin.